Vallahi çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Yani birazcık umudum yoktu ama kısa sürede bulundu. Ekiplere çok çok teşekkür ederim. Özellikle Karasu İlçe Jandarma'ya teşekkür ederim. Çok ilgilendiler. Şahısları bulduklarında zaten şahıs kaçmak istemiş. Ben jandarmaya gittiğimde birkaç tane er yani paçasından buraya kadar çamur içindeydi. Bir koşturma olmuş. Yani sonuç olarak ekmek teknemi geri aldım. Onun mutluluğuyla işime gücüme devam edeceğim. Motorda plakayı sökmüşler. Zaten çanta çıkartmışlar. Şu önündeki file olan normalde koltuğun kılıfı, o gidonu kapatmak için yani değiştirmişler. Ufak tefek işte yerlerini boyamışlar. Lastiklerinde şey vardı. Yeşil böyle bant vardı. Onlara kadar sökmüşler. Çünkü arandıklarını büyük ihtimal duymuşlardı. Büyük ihtimal hemen bir değişikliğe girdiler. Zaten şahıslar elinden çıkartmaya çalışıyorlarmış. Ben öyle bir duyum aldıktan sonra da yani zaten parçalanmaması benim için büyük bir nimet. Parçalansa herkes öyle dedi. Parçalanır, bulamazsın. Ama bir de şunu da duydum. Yani helal para geri dönermiş. Onun da şu an gerçekliğini yaşıyorum burada. Tam 6. günde bulundu. Yani salı günü kaybolmuştu 12 Nisan'da. 6. günde de pazartesi günü de ben buldum. Adapazarı soğan pazarından çalındı. Ben bunu Karasu'dan buldum. İlk zaten ruhsatın fotoğrafını atmamı istediler. Attım. Dedim acaba buldular, karşılaştırmak için, bakmak için. Ya çok mutlu oldum ya. Ailem de çok sevindi. Çaresiz bekliyordum yani. Bir umudum kapanmıştı birazcık. Bitmişti. Satmayı düşünüyorum da daha güvenilir yerlerde paylaşım yapacağım. Daha güvenilir insanlarla ve tek görüşmeye kesinlikle gitmeyeceğim. Yani daha ağzım yandı. Bu konularda kesinlikle dikkat edeceğim.